Evet, bugün Mescitler belgeselinde İstanbul'un en tarihi, en önemli ve konum olarak da döneminin en merkezi camilerinden birindeyiz. Neredeyiz? Sultan Süleyman Han'ın Mimar Sinan'a yaptırdığı Süleymaniye Camisi'ndeyiz. Hadi bakalım. Evet, Mimar Sinan'ın kalfalık eseri olarak adlandırdığı bu arkamda görmüş olduğunuz Süleymaniye Camisi sekiz yılda yapımı tamamlanmıştır ve klasik Osmanlı mimarisinin de en önemli eserlerinden bir tanesidir. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin e, buraya ilk taşı koyduğu rivayet edilir. O dönemin e, Şeyhülislam'ı Kanuni Sultan Süleyman zamanının ve yedi yılın sonunda tamamlanmıştır. E, Mimar Sinan'ın kalfalık eseri olarak beş yüz yıldır günümüze kadar gelmiştir. İçine girip bir bakalım. Çünkü otuz iki penceresi olan bir kubbesi var ve yirmi yedi buçuk metrede e, yerden uzunluğu olan bir yüksekliğe sahip. Bakalım neler yapmış Mimar Sinan. Evet, arkamda görmüş olduğunuz Süleymaniye Camisi. Mabedin bir ana kubbesi, iki yarım kubbesi ve iki tane de çeyrek kubbesi ile on tane küçük kubbesi vardır. Ana kubbe dört tane fil ayağına, kubbe kemerleri ise dört tane büyük granit sütuna sahiptir. otuz iki tane pencereli kubbe yirmi yedi metre çapında ve yerden de elli üç metre yüksekliktedir. Sedanın, akustiğin ve sesin aksini kuvvetlendirmek için kubbenin içindeki köşelere ağzı iç tarafa açık bir şekilde yerleştirilen ellişer santim boyunda altmış dört tane küp bulunmakta ve bu sayede hassas bir akustik elde etmektedir.
Malumunuz olduğu üzere o zaman kolonlar ve e, hoparlörler yok. Hiçbir teknolojik alet yok. Sesin her tarafa e, erişmesi için o zaman Mimar Sinan bunu öngörüyor ve bunu yapıyor. Granit ve mermer sütunlara dayanan hünkâr ve müezzin mahfili, minber ve mihrap işçilikleriyle dikkat çekmektedir. Müezzin mahfilinin sağında madeni şebekelerle çevrili bulunan bölüm bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar kütüphane olarak kullanılmıştır.